Osmaniye Valisi ve Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı Yönetim Kurulu Başkanı Celalettin Cerrah, tarıma dayalı sanayinin geliştirilmesi, mali destek ve turizm altyapısının geliştirilmesine yönelik yetmiş projeye on altı virgül üç milyon lira destek sağladıklarını söyledi.
altı kişi istihdam edilecek. otuz üç ve otuz yedi proje, toplam yetmiş proje karşılığında otuz dört yeni ürün, on dört faydalı model, patent ve endüstriyel tasarım gerçekleştirilecek. yetmiş sekiz adet yeni makineyle firmalarımızın üretim bantları modernize edilecek. otuz üç eser restore edilip çevre düzenlemeleri yapılarak turizme kazandırılmış olacak.
Cerrah, Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası'nda düzenlenen DOĞAKA Yönetim Kurulu toplantısında SODES desteklerinin bölgeye büyük ilgi gördüğünü belirterek bu yılda aynı kapsamdaki desteklerinin devam edeceğini belirtti. Cerrah, araştırma ve fizibilite çalışmalarına destek olmak amacıyla uygulanan doğrudan faaliyet desteği programı kapsamında da başarılı projelere ilan edildiğini ve Hatay'dan sekiz, Kahramanmaraş'tan altı ve Osmaniye'den de altı projenin destek almaya hak kazandığını ifade etti.
Araştırma bölgemizdeki planlama ve fizibilite çalışmalarına destek olmak amacıyla uygulanan, uygulanan doğrudan faaliyet desteği programı kapsamında da başarılı projeler ilan edilmiş. Buna göre Hatay ilinden sekiz, Kahramanmaraş ve Osmaniye illerinden de altışar adet olmak üzere yirmi, e, proje destek almaya hak kazanmıştır. Bu projeler kapsamında sektör raporları, ürün envanter araştırmaları ve çeşitli fizibilite çalışmaları yürütülecektir.
Toplantıya Kahramanmaraş Valisi Şükrü Kocatepe, Hatay Valisi Celalettin Lekesiz, Kahramanmaraş Belediye Başkanı Mustafa Poyraz, Hatay Belediye Başkanı Lütfi Savaş, Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Kemal Karaküçük, DOĞAKA Genel Sekreteri Erdoğan Serdengeçti, DOĞAKA Kalkınma Kurulu Başkanı Şahin Balcıoğlu, Osmaniye, Hatay ve Kahramanmaraş illerinin İl Genel Meclisi Başkanları, Antakya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı ve DOĞAKA yetkilileri katıldı.